Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayilerle alakalı birkaç bir şeyden bahsedeceğim. Türkiye'de bayicilik sisteminin nereye gittiğinden ve birkaç örnek göstereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videomda biliyorsunuz yaptığım videolardan dolayı gelen yorumlarda bütün vatandaşların araba bulamamasından, bayilerin şu anda sıfır araç vermemesinden, verseler dahi liste fiyatının çok üstünde fiyat vermesinden bahsettim ve bu şu anda çok ayyuka çıktı ve birçok kişi bana gelen yorumlardan da gördüğüm kadarıyla CİMER'e çok fazla bununla alakalı şikayet gittiğini ben biliyorum. Zaten bana sürekli yazıyorlar. Bununla alakalı benim attığım videodan sonra Ticaret Bakanı Mehmet Muş Twitter'dan iki tane yazı paylaştı arkadaşlar. Bu yazıyı size göstereceğim. Hatta direkt okuyayım buradan. Öncelikle birinci tweetini okuyayım arkadaşlar. Diyor ki Mehmet Muş, hükümetimizce vatandaşlarımızın refahını arttırmak için atılan adımların fırsatçılar tarafından suistimal edilmesine asla müsaade etmeyiz. Bu konuda vatandaşlarımızın hakkını hukukunu koruyacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın diye tweet attı. Daha sonrasında arkadaşlar bir tweet daha paylaştı ve sıfır kilometre ve ikinci el araç piyasasında darlık yaratmak, piyasa dengesini bozmak ve tüketicinin mallara ulaşmasını engellemek amacıyla faaliyet yürüttüğü iddia edilenler hakkında inceleme yapmak üzere bakanlığımız müfettişleri görevlendirilmiştir dedi. Yani burada demek istediği tüketiciye mallara ulaşmasını engellemek amacıyla derken direkt bayilere nokta atışı yapıyor arkadaşlar. Yani bayilerin araba varken yok demesi, varsa da yüksek fiyatlardan söylemesine yönelik müfettiş görevlendirdiğini ve bununla alakalı bayilerin üzerine gideceğini direkt açıkladı arkadaşlar. Bayilerin son dönemlerde yaptığı özellikle bu Ö T V muafiyeti artışlarından sonra her dönem her sene bununla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Ama Türkiye'de bununla alakalı artık yeni bir döneme giriyoruz. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı önemli bir yıl. iki bin yirmi üç yılında birçok marka model Türkiye'ye giriş yapacak ve biliyorsunuz otomobil piyasasında senede beş yüz altı yüz bine yakın araç satılıyor ve bu araçtan artık pastadan payı farklı firmalarda alacak. Ülkemizde bulunmayan modeller ülkemize girecek. Bayilik sistemiyle alakalı bir sürü değişiklik olacak. Bunlarla alakalı ben size birkaç örnek vereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu anda otomobil markaları araçlarını kullanıcıya ulaştırmak için bayileri kullanıyorlar. Yani siz bugün bir bayiye gidiyorsunuz. Örneğin Toyota bayine. Toyota markası Japonlar arabasını Türkiye'de satmak için bayileri kullanıyorlar. Ama artık bu sistem yavaş yavaş, biliyorsunuz ki artık dünyada ekonomik krizler ve firmaların karlılık oranları azaldıkça firmalar farklı yollar deniyorlar ve karı bölüşmek istemiyorlar ve karı ne kadar azaltırız bunun yoluna bakıyorlar. Bununla alakalı ilk adım Mercedes'ten geldi arkadaşlar. Mercedes-Benz iki bin yirmi üçten itibaren bayiler üzerinden değil online satış ile otomobillerini satmayı planlıyor diye haber yaptı. Ben bunu daha önceki videolarımda söylemiştim arkadaşlar ve iki bin yirmi üç yılından itibaren, yani bu sene bahar aylarından itibaren büyük ihtimalle Mercedes bayilerle sözleşmelerini yenilemeyecek. Nasıl yapacak arkadaşlar? Tamamen internet üzerinden nasıl ikinci el araba alıyorsanız Mercedes'in sitesine gireceksiniz ve oradan arabanızı seçip sipariş vereceksiniz ve size teslimatı yapılacak. Bunu ben ilerleyen dönemlerde farklı firmaların da deneyeceğini ve artık bu şekilde sistemin evrileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Mart ayında ilk çeyreğe de yerli otomobilimiz togg da devreye giriyor ve Togg'un da bu şekilde bir bayilik sistemi olmayacak. Siz herhangi bir togg bayisine gidip de aracı görüp de oradan bayiden alamayacaksınız. Aynı şekilde Mercedes'in geçmeyi düşündüğü gibi togg da zaten bu şekilde bayilik sistemi kurmayacağını açıkladı ve togg almak isteyen vatandaşlar İnternet üzerinden görecekler ve internet üzerinden aracının özelliklerini seçip o şekilde sipariş verecekler ve kapıya kadar teslim olacak. Yani herhangi bir yetkili bayisi olmayacak. Yarın bir gün arabanın başına herhangi bir şey geldiği zaman veya bakımları, periyodik bakımları nasıl olacak şeklinde bir soru gelirse arkadaşlar onu da söyleyeyim. Zaten gezen yetkili servisler olacak ve arabanın başına herhangi bir şey geldiği zaman siz bir telefonla ayağınıza kadar servisi getirttirebileceksiniz. Zaten elektrikli araç olacak. Elektrikli araç piyasasını biliyorsunuz içten yanmalı olmadığı için çok fazla bir maliyetli arabalar olmuyor. Yani genelde bataryada problem oluyor. Zaten on yılda batarya ömrü var. Artık bayilik sistemi de bu şekilde evrildikçe, araçlar elektrikliye yöneldikçe sistem artık bu şekilde evrilecek diye düşünüyorum ben ve piyasanın bayağı bir etkileneceğini düşünüyorum bununla alakalı. Zaten Mercedes de daha önce açıklama yaptı ve iki bin otuz yılından sonra artık tamamen elektrikli üreteceğini söyledi. Yani firmalar artık yavaş yavaş içten yanmalı motorlardan vazgeçip komple elektrikliye dönüyor arkadaşlar. Bir diğer konuda biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde Tesla da Türkiye'de satışa sunuluyor. Tesla elektrikli bir otomobil markası arkadaşlar biliyorsunuz ve Türkiye pazarına gireceğini açıkladı ve iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Tesla'yı da Türkiye pazarında göreceğiz. Tesla'nın da aynı şekilde togg gibi, Mercedes gibi herhangi bir bayisi olmayacak. Tesla'da yine site üzerinden siparişinizi vererek araçları satın alabileceksiniz. Tesla'da Model Y ve Model üç de Türkiye serüvenine başlayacağını söyledi arkadaşlar ve Model üç ve Model Y de gerçekten güzel modeller ve ülkemizde şu anda elektrikli otomobilde vergi indirimi var biliyorsunuz. Özellikle Tesla'nın Model üçü beygiri düşük modeliyle Türkiye pazarına girerse, ki bu daha belli değil, indirimli olan Ö T V dilimle girdiği zaman dokuz yüz bir milyon lira, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz gibi fiyatlara vatandaş Tesla'ya binebilecek. Bu da gerçekten ülkedeki elektrikli araç satışlarını etkileyeceğini düşünüyorum ben ve şu anda elimizde araç varken yok diyen bayilere bu da bayağı bir darbe vuracak gibi gözüküyor. Çünkü Tesla'nın gerçekten dünya genelinde çok fazla kullanıcısı var ve herkes artık yavaş yavaş elektrikliye dönüyor. Yani dönem artık elektrikli dönemi arkadaşlar. E, Togg'un çıkması, Tesla'nın ülkemize girmesi gerçekten piyasayı hem bayilik anlamında hem otomobil kullanıcıları elektrik kullanımı anlamında gerçekten etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü ülkemizde de artık biliyorsunuz her yerde hızlı şarj istasyonları yapılmaya başlandı. Bir diğer haberimizde arkadaşlar Çinli Cherry markası. Cherry markası da ilk etapta üç dört tane modeliyle ülkemizde bu senenin bahar aylarında, yani Mart Nisan gibi piyasaya girmeyi düşünüyor. Daha önceden bir dönemler Cherry getirildi yurt dışından, Çin'den, ama çok fazla tutmadan yine de satıldı. Artık kendileri geldiler arkadaşlar ve artık ülkemizde Omoda beş, Tiggo yedi Pro ve Tiggo sekiz Pro gibi S U V modellerle Cherry ülkemize girmeyi düşünüyor ve Nisan gibi artık satışların başlayacağı söyleniyor. Bunda herhangi bir bayilik sistemin olup olmayacağı belli değil ama Cherry de aynı bu şekilde belki internet üzerinden satış yapabilir. O daha belli değil ama artık böyle de bir marka var ve diğer otomobil markalarının satış anlamında etkileyeceğini ben düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Çin'de maliyetler ucuz. Avrupa'dan gelen arabayla Çin'den gelen arabanın maliyeti aynı olmuyor. E, S U V almayı düşünen bir vatandaş parası yetmiyorsa tabii ki Chery'e yönelebilecek ve bu da satışları etkileyebilecek arkadaşlar. Eğer bir bayilik verirlerse de gerçekten biraz daha bulunabilirliği olacak gibime geliyor arkadaşlar. Çünkü Çin'de ben Avrupa'daki kadar tedarik sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Chery'nin bazı modellerine baktım. Gerçekten de güzel arabaları var arkadaşlar. Kullanıcı bulacağına eminim ve piyasayı bayağı bir etkileyecektir.
Yani baktığımız zaman Chery'nin gelmesi, Tesla Model Y'nin gelmesi, Togg'un piyasaya çıkması, yani bu tür etkenler ülkede bu yılki otomobil satışlarını çok fazla etkileyeceğini düşünüyorum. En azından pastadan yüzde yirmi, yüzde otuz bandında bir pay alacaklarına eminim arkadaşlar. Özellikle zaten togg açıkladı. yirmi otuz bin civarında bu sene araç satacağını söyledi. Tesla Model Y'yi zaten daha önceden sürekli ben videolarda bakıyordum, takip ediyordum. Çok fazla insan ülkemize gelmesini bekliyordu ve gerçekten togg kadar Tesla'nın da talep bulacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir baktığımız zaman Mercedes, Tesla, togg, Cherry, yani bu markaların hepsi artık bayilik sisteminden vazgeçiyor. Ayrıyeten şöyle de bir bilgi vereyim. Stellantis grubu var arkadaşlar. Stellantis grubu dersem belki anlamayabilirsiniz ama bilen vatandaşlar tabii ki vardır. Otomobil markalarını söylediğim zaman şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Ferrari, Abarth, Alfa Romeo, Fiat, Chrysler, Citroen, yani bu gördüğünüz markaların hepsi Stellantis grubuna dahil. Bu markalar işte Opel, Peugeot, bunların hepsi Stellantis grubunda ve Stellantis grubu iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinden sonra artık Avrupa'da bayilik sistemini kaldıracağını açıkladı. Yani bu ne demek oluyor? Stellantis grubuna ait bütün markalar Avrupa'da artık bayilik sistemi yapmayacaklar. Yani ne demek oluyor bu? Bugün Avrupa'da yapmaz, yarın belki Türkiye'de yapmayacak. Yani artık markalar bayilik olaylarını yavaş yavaş azaltıyorlar arkadaşlar ve bayi olayını kaldırıp tamamen artık internet üzerinden, site üzerinden satışa dönüyorlar. Bugün bunu Stellantis grubu yapar, yarın işte Alman grubu, V A G grubu yapar. Öbür gün bakarsanız Japon grubu yapar. Yani bu bir başlangıç. Avrupa bölgesinde bu seneden itibaren artık Fiat'ın, Chrysler'in, Ferrari'nin, Peugeot'un, Opel'in, Maserati gibi, Alfa Romeo gibi, Jeep gibi, yani bu Stellantis grubuna dahil bütün markalar artık bayilik sistemini Avrupa'da kaldırıyorlar. Bu ne demek oluyor? Artık yani dünyada bir değişen bir trend var. Dünyada artık bu otomobil sektöründe satışında ve karlılığında yapılmak istenen bu azalmayı bütün markalar artık görecek. Bunlar bir örnek olacak gibime geliyor ve diğer bayilerin de zamanla bu şekilde açıklamalar yapmasına şaşırmamak lazım. Yarın bir gün artık ülkemizden tüm bayiliklerin çekildiğini görürsek hiç şaşırmayalım. Çünkü markalar artık karı bölüşmek istemiyorlar. Bir arabanın kullanıcıya ulaşana kadar arada ettikleri karı bölüşmek istemiyorlar. Çünkü zaten maliyetler arttı. Ben nasıl karımı arttırırım buna bakar marka her zaman ve artık gördü ki ben bu satışı internetten de yapabiliyorum. E bunu Tesla zaten yapıyor. Mercedes yapıyor. Artık yerli otomobilimiz togg da zaten bu şekilde yapacak. Yani bir bayiye, arada bir aracı kuruma ihtiyaç duymuyor artık markalar. Bundan sonra da ben bunun örnek olacağını düşünüyorum ve yavaş yavaş artık bayilik sisteminin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Vatandaşlarımıza bu bayilerde çektirilen sıkıntıların artık önümüzdeki yıldan itibaren ben baya baya azalacağını düşünüyorum. Zaten bu tedirginlikle bayilerin artık bu hareketlerden vazgeçeceğini de düşünüyorum. E, devlet de bir görüyorsunuz müfettiş atamaları da başladı. Devlet de bunun üstüne gelecek ve hani araç bulunurluğu şu anki duruma göre biraz daha fazla olacak gibime geliyor arkadaşlar. Ama güzel bir haber bence. Hani artık bayilerin bu araç yok, araç yok gibi, yani doğruyu mu söylüyorlar, yalan mı söylüyorlar bunu zaten bilemiyoruz ama en azından insanların kafasında böyle bir sıkıntı olmayacak. İnternetten girecek, aracın siparişini, marka modelini, hem şöyle de bir güzelliği olacak. Bayiye gidiyorsunuz, araç yok diyor ama internete girdiğiniz zaman istediğiniz aracın kaç tane stoğunun olduğunu, hangi tarihe kadar sipariş verebileceğinizi, sipariş verdikten sonra size hangi tarihe kadar teslimat olacağını, yani bunu internet sitesinden komple takip edebileceksiniz arkadaşlar ve Bu gerçekten çok güzel bir uygulama olacak. Vatandaş da buna alışacak. Arabaları nerede görecek dersiniz? Gelecekler mesela örneğin İstanbul'un belli bir yerinde veya işte Sakarya'nın belli bir yerinde stand açacaklar. Arabalarını tanıtacaklar. Vatandaşlar o standa gidip arabayı görecekler, beğenecekler ve internetten sipariş verecekler arkadaşlar. Yani bu şekilde olacak sistem. Arabaları görmekte sıkıntı olmayacak yani. Yani bu sisteme geçildiği zaman vatandaş şimdi bayiye gidip arabaları gezebiliyordu, test edebiliyordu. Hiç sistem değişmeyecek arkadaşlar. Yine aynı şekilde arabalarını gösterecekler, sergileyecekler, stand açacaklar. Arabaların tanıtımını markalar yine yapacak yani, merak etmeyin o konuda. Hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bu konuyla alakalı bir video yapmak istedim. Bayilerle alakalı bana hala yorumlarda serzenişler geliyor. Ben de bayilerle alakalı böyle bir video yapmak istedim arkadaşlar. Siz bu konuyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Sizce bu durum iyi mi olur, kötü mü olur? Sizin yorumlarınızı da gerçekten merak ediyorum. Bu konuyla alakalı takiplerim sürecek. Önemli haber görürsem de bu konuyla alakalı gene video yapmaya çalışacağım. Bayileri takip ediyorum arkadaşlar. Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un yaptığı tweetten sonra herhangi bir bayide ceza kesme durumu, bayi kapatma durumu veya herhangi bir yaptırım olduğu zaman bununla alakalı bilgi geldiği zaman da sizinle paylaşacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.